Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için indirimli ürünler çekmek istedim. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, göstereceğim ürün şöyle Tefal markasının krep tavası var. Bu şu anda indirimde arkadaşlar. 25 santim çapında bu şekilde. Fiyatı ise 219 liradan 199 liraya düşmüş. Gayet güzelmiş. Bu şekilde dolu dolu indirimler var. Bebek güvenlik ürünleri var. Bu şekilde göstereyim. Bunlar da şu anda indirimde arkadaşlar. 9 lira 75 kuruştan 6 liraya düşmüş. Şu şekilde göstereyim. Gayet güzel indirimli ürünler var bu şekilde. Bu neymiş? Kapı koruyucu var. Priz koruyucu var arkadaşlar. Bunlar gerçekten de çok güzel ürünler. Raylı dolap kilidi var bu şekilde. Bunların da fiyatları ne kadarmış? 9.75'ten 6 lira fiyatı bu şekilde. Evet, burada ise spor ayakkabılarda indirimde arkadaşlar. Şöyle beyaz spor ayakkabı şu şekilde göstereyim. Bunların da fiyatları 139 liradan 90 liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde kırmızı rengi, bir de böyle beyaz rengi vardı. Bu şekilde göstereyim sizlere. Evet, burada ise tamir bantları var. Bunlar da 13 liradan 11 liraya düşmüş arkadaşlar. Morilla'nın bu şekilde lastikli çarşafları var. Bu şekilde göstereyim. Bunların da şöyle. Evet, bunlar da 80 liradan 50 liraya düşmüş arkadaşlar. Bunlar böyle çift kişilik, pardon tek kişilik çarşaf ürünleri de indirimde. Evet, burada ise pirke şef bıçakları da indirimde arkadaşlar. 19 santim çapında fiyatları 119 liradan 80 liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Bunlar da şu anda indirimde arkadaşlar. Bunlar gerçekten de çok güzelmiş. Evet, burada ise yine Pirke'nin soğan bıçağı var arkadaşlar. Bu şekilde onu da göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları ne kadarmış? 149 liradan 100 liraya düşmüş arkadaşlar. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Böyle dolu dolu indirimler var BİM marketlerinde. Evet, burada ise Natural Love'nin kesim tahtası var. Bu şekilde onu da göstereyim sizlere.
Bunun da fiyatı ne kadarmış? 169 liradan 100 liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde dolu dolu indirimler var. Burada ise spatula ve soyacağı var. Bunlar da şu anda indirimde arkadaşlar. Fiyatları ise 20 liradan 10 liraya düşmüş bu şekilde. Evet, burada ise Nihal'in peçetelik var. Bu şekilde bu Nihal oluyor arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Bunlar da 37 lira 50 kuruştan 21 liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise Okyanus Home'nin kahvaltılık seti var. Bu şekilde göstereyim. Bunların da fiyatları 50 liradan 40 liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde gayet şık ve güzelmiş. Evet, burada ise papatya figürlü şu şekilde göstereyim sizlere, bambulu gayet güzelmiş. Fiyatı ise 100 liradan 60 liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim sizlere. Evet, bunlar bu şekilde. Fiyatları ise 100 liradan 60 liraya düşmüş. Bambulu borisikat bardakları. Evet, burada ise kaktüslü borisikat kupa bardağı var. Bu da şu anda indirimde arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Evet, bunlar da fiyatları 85 liradan 50 liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise porselen fincan var arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim bunu da sizlere. Bu da gayet şık ve güzelmiş. Bu da 32 lira 50 pardon 100 liradan 60 liraya düşmüş. Bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Gerçekten de bu çok güzelmiş. Bu şekilde. Evet, bu şekilde arkadaşlar gayet güzelmiş. Porselen kupa bardağı var. Fiyatı ise 60 liradan pardon 100 liradan 60 liraya düşmüş. 450 milimlik kupa bardağı bu şekilde. Evet, burada ise şöyle göstereyim, kek kalıbı var. Alpina'nın bu şekilde kek kalıbı var. Bunun da fiyatı bakalım ne kadarmış. Evet arkadaşlar, bunların da fiyatları 40 liradan 25 liraya düşmüş bu şekilde. Gayet güzelmiş. Dolu dolu indirimleri varmış BİM marketlerde. Evet, burada ise jile var arkadaşlar. Bunun da fiyatı 120 liradan 60 liraya düşmüş bu şekilde. Evet, burada ise çocuk lambası var. Dokunmatik bu şekilde. Onu da göstereyim sizlere.
Evet, bu şekilde arkadaşlar yumuşak, gayet güzelmiş. Fiyatı ise 120 liradan 60 liraya düşmüş çocuk lambası. Evet, burada ise pijama takımı var. Şöyle göstereyim sizlere. Spiral süper bu şekilde göstereyim. Bunun da fiyatı 120 liradan 70 liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde gayet güzelmiş böyle pijama takımı. Casildi'nin arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada ise kapı pencere bantları var. Fiyatları 20 liradan 16 liraya düşmüş. Burada ise telefon tutucular var. Fiyatları 50 liradan bu şekilde 24 liraya düşmüş arkadaşlar. Burada ise farklı böyle telefon tutucuları var. Fiyatları 90 liradan 60 liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim sizlere. Evet, burada ise böyle sürmeli motosiklet oyuncaklar var. Fiyatları 60 liradan 33 liraya düşmüş arkadaşlar. Karma ürünler var. Bu şekilde traktörler. Fiyatları 40 liradan 35 liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise şöyle göstereyim. Robot dönüşen araba var. Evet, bu da şu şekilde göstereyim. Fiyatları ise 69 liradan 40 liraya düşmüş. Evet, burada böyle lisanslı yapbozlar var. Bunların da fiyatı 32 lira 50 kuruştan 18 liraya düşmüş. Evet, burada ise şöyle aynı şekilde lisanslı oyuncaklar var. Burada ise dinozorlar var. Bu şekilde göstereyim bunu da sizlere. Fiyatı 49 lira 50 kuruştan 27 liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, bu şekilde de dinozorlar var. Burada ise böyle çiftlik füzeler var. Bu şekilde bunlar da fiyatları ne kadarmış? 32 lira 50 kuruştan 17 liraya düşmüş. Evet, burada ise manyetik pardon bunların fiyatları ise 19 lira 50 kuruştan 10 lira 25 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Burada ise şöyle göstereyim. Dolu dolu indirimler var. Evet, burada ise yaprak baskılı paspas var arkadaşlar. Morila markasının bu şekilde ikili paspas seti var. Fiyatı ise 120 liradan 70 liraya düşmüş böyle ikili set. Bir de diğeri ise hasırlı desen banyo paspası var. Bu da bu şekilde göstereyim. Gayet güzelmiş. Fiyatı ise bu da şu anda indirimde. Fiyatı 100 ne kadardan? 120 liradan 50 liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde dolu dolu indirimler var arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, burada ise şöyle göstereyim. Motosiklet kasları var. Şu şekilde fiyatları 200 liradan 120 liraya düşmüş arkadaşlar. Burada ise şöyle mentis oyunları var. Bu şekilde fiyatları ise 100 liradan 80 liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde dolu dolu indirimler var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.